Kaptan Tsubasa iki Super Striker'da Sao Paulo Roma karşısında hepinize merhaba dostlar. on üçüncü maçımızdayız. Artık hem Rio Kupası'nı hem de Nankatsu'yla Victory ikiyi kazandık. Şimdi hemen büyük ekranımıza bakalım. Roma'nın Şahini lakaplı Forvet Lampion hız ve şut gücüyle göze çarpan bir oyuncudur. Hmm. Şifreyi isteyen dostlarımız için paylaşıyoruz. Tekrar takımımızı aldık. Morisaki'den kurtulduk. Ama Renato da çok güven vermiyor. Şuradan dört dört ikiyi seçelim. Tsubasa on level. Maça başlayalım. Evet, ilk defa bir hazırlık maçı oynayacağız. Ama bu hazırlık maçı kafasıyla gitmiyor. Yani tüm maçları kazanmanız gerekiyor. Roma İtalyan ekibi. Ama klasik defans yapan bir takım değil. Tam tersine gördüğünüz gibi defansı da hücuma katılan bir takım. Hadi oğlum. Özellikle Lampion çok güçlü. Ve Rocket Heat isimli özel kafa vuruşu var. Dynamic Heat, Rocket Heat, Cannon Heat. Adam al. Oh no. Allah'ım. Kötü oldu bu ya. Allah'ını seven şu oyuncuyu bir tutsun ya. Bu adama gelecek. Allah'ını seven defansa kardeşim. Sar. Eyvah. Dalın kardeşim. Penaltı olsun, bir şey olsun. Hah. İzin vermediler. İlk dakikalardan itibaren Roma'nın gücünü görüyoruz. Bana gelmedi artık. Çok sıkıldım. dört numara bile bu kadar cesaretliyse. Heh. Sonunda. Allah'a şükürler olsun. Topu kaptık arkadaşlar. Bildiğin bunaltıyorlar ataklarıyla adamlar.
Tıpkı Furano Çığ atağında olduğu gibi fırsatını bulduğunda çok büyük bir boşluk yakalıyoruz. Hadi Plata. Ama rakip hızlı yani bak. Çok hızlı oyunculara sahip. İndir. Gerçi bu kaleci açılmayı seviyor ama. Kaleci çıkmasın. Heh, güzel. Gel bakayım kardeşim. Roma'yı yakacağız. Ah, yanmayalım da. Evet. Yapıştır gitsin. Yapma bunu. Gerçekten şu ana kadar kısır bir maç gitti. Hoş şey yapsak bile yani kalecinin birebirdeki değerleri çok zayıf. Al lan madem öyle. <laughs> Ne oldu? <laughs> İlk kıvılcımı çaktık. Roma yanıyor. Ha- hadi kardeşim hadi. Romalı bunlar. Topa dokunamıyor takım ya. Allah'ını seven şu lampiyonu tutsun. Tam bir bela. Hadi oğlum sars ya. A- a- alçak top geliyor da. Çık ulan çık, nasıl her şeyi yön. Allah, kale bomboş. Roma yangınına su söndürmeye, yani su koymaya çalışıyorlar ama <laughs> yanıyor kardeşim. Roma'yı yakacağız. Oğlum.
Hızlıca ikinci golü bulmamız lazım. Haydi arkadaşlar. Çak bakayım bir röveşata. Güzel. Sonra bir bakalım. Evet, dakika bir pert olmuş bir oyuncumuz var. Romano Taka ha. Adam Verkaçlarla ilerleyecek. Yani tipik kafacı offset'i var onda onun. sıfır sekiz kodu var. Off. Ama onun dışında levelleri baya baya yüksek yani. Çalımı falan. Normal oyuncularla durduramazsınız Lampion'u. Sars oğlum sars. Yani ilk yarıyı bitirmek için ne güzel bir zaman. Değil mi hakem? Sence de öyle değil mi? Şut için bekle. Hadi oğlum. Ah. Yani. Ecel telleri döktük burada. Oyun kurucumuz Bobington. Tsubasa'nın iki golü var. Böyle daha güzel boşluklar bulabiliyoruz. Güzel ya. Her sistemin bir özelliği var. Tarın tan tar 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 tarın.
Kimse gelmezse kaleciye bir çalım. Önce Lima, sonra Amaral, Amaral'dan Tamat'a, Tamat'tan Tsubasa. Şu ana kadar güzel. Topu Tosu'ya ulaştırmakta biraz sıkıntı yaşadık. Fake. Fake abuta gidiyor ya. Hep abuta gidiyor kardeşim. Ah. Yap ulan. Şöyle Babington'a gelse bizim mal. Tosu'ya gel tekrar. Çak bakayım. üç geliyor. Roma şu an cayır cayır yanıyor kardeşim ya. Hadi bakayım. Arjantin versus İtalya. Pam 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 param param pam taran taran. Bak bak beş numara bile forvette. Bunlar gol atmadan rahatlamayacaklar ya. Allah'ını seven defansa gelsin. Bildiğin duvar ördüm oraya. Dal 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 dal. Alayınızı alın.
<laughs> Gel bakayım. Her pozisyon aynı terane. O hoşuma gitmiyor ama gol yemem kardeşim. Oh no. Olacağı buydu ya. Yani yangına biraz su koydular gibi ya. Yani şu ana kadar gol yememiz bile büyük başarıdır. Yalnız Renato da bir Morisaki gibi ya. Habire gol yiyor. Çalım deneyebiliriz kaleci. Taran tan, taran tan, tan. Oğlum Instagram mı lan bura? Niye takip ediyorsunuz beni? Eyvah. Eyvah, eyvah, eyvah. Allah'ını seven defansa. Pas atacak, pas. Paslı ve kaçtı oyunlarıyla dikkat çeken bir takım. Amaral. Tamam, sars o topu. Adamsın. Güzel. İşte ulan bir pas hatası nelere kadir ya. Taran tan tarı tarı tan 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 nay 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 nay. Kanatlardan gidelim. Çalım atsak, drive şut mu çeksek? Çak drive'ı be.
Bu adamın enerjisi problem. Enerjisi olması daha güzel. Yani daha böyle şey yaparız ama <laughs> işte Allah'ım. Allah'ım. beş enerjisi var yani. Kaleci drive'ı çeldiği için biraz şey olabilir. Güçsüzleşmiş olabilir. Koy o turuncu saçını. Hadi bakayım. Allah'ım. Adamlar cümle takım şey yapıyorlar ama Tusu da dokunamadı. Sıfır oldu herif. Sıfırlandı. Formattan da Tusu. Allah'ım Romalılar Romalılar peşimizde. Roman Diyojen'e haber verin. İmparator Nero gelsin. Çık nasıl gol yiyeceksin. Ya işte. Baba yiğit adam. Bir vursa gol. Kay ayağına kay. Ucuz atlattık. Gerçekten şansımın çalıştığı bir maç ya. Kimin artmamış? Allah'ım Tsubasa'nın level artmamış. Allah'ım şaka gibi. Niye lan? Niye bu adamın level artmıyor? Evet dostlar, bu bölüm bu kadar. Sonraki bölümde Uruguay'a karşı bakalım neler yapacağız. Eğer içeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa bir tıkla siz de katılın aramıza.